Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız, 3 girdik gençler. Birazcık hero kaldı diye aldık ama umarım çok sıkıntı yaşamayız. Bir de birazcık konuşacağım. Bugün bir iki maç kalmıştı Global 3'ü geçmeme. Her şey çok güzel gidiyordu. Beni tanıyan insanlar geldi. 4 maç mı 3 maç mı ne geldi böyle. Farklı farklı. Sağ olsunlar. Hepsi de fitledi arkadaşlar. Bilmiyorum bizim TR insanı niye böyle? Acayip bir durum gerçekten. Anlam veremiyorum. O reis hoş geldinler, şöyleler böyleler. Ama diyorum herhalde iyiler, oynayacaklar, oran atıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Hero çekiyorlar arkadaşlar. Bir 8-10 kere ölüyorlar, ben anlamadım. Yani gerek yok. Bilmiyorum, bana birazcık acayip geldi bu durum. Şimdi de Fenis aldık. Ağlar dururuz artık. Evet, çok güzel. ADC ilah, yakala farm kaçırır. ADC para alır. Feni'ye 2 kill gider. Oyun biter. Hadi bakayım. Kufra oraya neden girdi? Kafamda deli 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 sorular. Neyse. Bir tanesi geldi işte. O reis hoş geldin falan filan etti. Dedim hoş bulduk kardeşim. 3-10 oynadı. Bir sonraki maç başka biri geldi. Fitledi bilerek. Bir sonraki el. Yani adamın oraya gittiğini göre göre oraya niye atlarsın ki? Neyse. Bir sonraki el farklı bir şey. Bir sonraki el bir tane çocuk geldi. Hop Moskova anladı. Ya bunu neden yapıyorsunuz oğlum? Yani size batan ne? Amacınız ne? Neden yani? Kafayı yiyeceğim ya. Valla. 3 maç mı 4 maç mı ne kaybettim işte. Eksi 45 MR yedim. Saçma bir şeyler, saçma olaylar. Lanetli pis TR insanı. Diyelim oynayalım bakalım. Şu an aynı yerdeyim. Bütün hevesim falan bugün kaçırdılar zaten benim. Yine ben oynayayım, elimden geleni yapayım da. Ne olursa olsun. Bunlar buradan çıkmayacak anlaşılan. Şu şey kötü değil Jul. Ekliydi bir arada, tartışmıştım çocukla. Global bilmem kaçtı. At kanka ultini. Öldü o da. Bir tane daha vursa ben de ölmüştüm ha, vurmadı. Buradan çıkmayacak anlaşılan bu bebe. ADC yine ölmedi. Ben yine öldüm. <laughs> Neyse güzel.
Hiç umurumda değil artık. Kilmiş, şuymuş, buymuş. Atarım splitimi, kazanırsam kazanırım, kaybedersem kaybederim ya. Vallahi bugün o kadar soğudum ki oyundan. Oyundan değil aslında da insanlar soğutuyor arkadaşlar. Şimdi bu söylediklerimden sonra bir şey yazarsın. O zaman 5 gir lan. Tövbe ya. Bir de böyle insanlar var. Girerim kardeşim. Bir tanesi gelmiş karşıya. Yeniyor, tamam mı böyle? Bizdeydi maç. Takıma iki tane çomar gelmiş neyse artık. Onlar yüzünden kaybettik. Böyle 20 dakika falan sürdü. Bana mı geliyorlar? Farm gitti kanka ya. Bir dakika. Neyse takıma bir iki tane çomar geldi. Oyun 20 dakika falan sürdü. Kaybettik. Hemen böyle iyi oyundular, yazılar gelmiş özelden mesaj atıyor bana. Ne oldu kanka? <laughs> Ne oldu yani? Ne bu şey? Yendiysen yendin birader. Peki. Ondan sonra adama yazı yazıyorum. Cevap veriyorum. İşte seni severdim de şöyle. Lan ne oldu? Karaktersiz herif. Yazarken sıkıntı yok. Ben cevap verince mi sıkıntı var? Ya aman gidersin sen de Moskova. 2 saat base atamıyoruz ya. Öldüm şu an bak. 50 saniye base atma şeyi yapmışlar. Neyse devam edelim ya. Ne alemdeyiz biz? 3-2 oynuyoruz. Diyorum bugün video atmak için video atmadı olmasın diye atacağım. Yapacak bir şey yok. Şöyle atalım milyonlara doğru. Mid de gitti. Zınk. Kule de gitti. Mükemmel oyun hocam. Fenis almışız karşıya da. Mükemmel. Kanka geri gelir misin? Bana güvenerek girme oralara. Atla şuraya. Kardeşim geri gel. Ya öyle bir oyun yok ya. Allah Allah. Hamle yapmıyor, dümdüz koşuyor, adamlar görmüyor sanki bunu.
Şu ultini at, öleceğim. Kufra. Atma Kufra. Ben öleyim ondan sonra tutmaya çalışırsın, tamam mı bebeğim benim? Kurban olduğum benim. İki gözümün çiçeği. Neyse, ters oynamak her zaman işe yarar. Karşı feni çok iyi değil gibi de. Bir önemi yok ki, oyun sonu bir ulti atar ölürüz anasını satayım. Al ya al. Gelmiyor. Rakibe böyle epik gibi oynayıp kafalarını karıştıracağım. Dım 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 dım. Evet, şu an hasarı oturmamış gördüğünüz gibi. Saber niye ulti atmamış ona? Hadi reisler saldırın. Saldırın. Şunu oynadı, Kufra'ya bak. Geldi yazı yazma şimdi bunu. Hala ulti atmış. Nereye attı bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun? Al işte. Bir anda vallahi. Neydi şimdi bu tam olarak? Bunlar nasıl oyunlar mesela? Bana biri anlatabilir mi? Çok zor ha bu oyun. Amına koyayım. Tövbe yarabbim ya. Benim bana küfrettiriyorlar ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok sinirliyim bugün ya. Kusura bakmayın da. Geri gelir misin Kufracığım? Saber reis, adamın mavisi yokken bunu alsak güzel olmaz mıydı? He Sabercim, he bebeğim. Bir de şu tarafa çekersin, dadından yenmez dadından. Teşekkürler. Ormanları bulduğumu alalım.
Ulan be. Attım mı ultiyi? Atmış. Ya devam etme işte. Atmış ultisini. Şimdi ya oğlum Allah Allah. Adamın skill'i varken giriyor üzerine. Skill'i yokken geri çıkıyor. Ne anladım ben bu oyundan oğlum? Yaptıkları hamlelere bak şunların ya. İyi Allah'tan Saber bir şeyler yapıyor da. Melisa report. Ben alsam iyiydi. Şunu saplayalım. Tam stun'ı bitene kadar habire vurun kafanıza göre. Ölmedi. Gelmedi. Kaç mıydı? Bence güzel oynadım da kimse ölmedi. Şu gelen farmı da alayım. Canım toplanır zaten. Bir tane de doğa çekelim şimdi. En sonunda bir büyü direnci yaparız. Farm gelmiyor mu buradan? Öyle işte gençler, bugün o yüzden keyfim yok. Tek video atacağım, haberiniz olsun. Sus birader ya. Sana ben de kötüsün diyordum. İnsanlara oyun tarzı uymuyor diye laf ediyordu anasını satayım. O da global ilk onda olması lazım. Toplansana, mavisi var. Fen'i mi kovalayacağız ya? Öf. Lord çıkması lazım. Yani satma oralarda. Burada var mı Lord'u indirelim? Varmış. Kim aldı lan onu? Kim aldı onu? Çarpatmadın değil mi sen ona? İnşallah kılıcına kalmıştır birader.
Böyle her şeyi yazacağım bizim insanımıza. Gitme. Dur. Geri gel. Ondan sonra biri bana laf atarsa, böyle tanıyorsa falan filan almıyorum Moskov falan. İnsanlara şey yaranmıyor. Eksi 45 MR'ımı yediler bugün. O maçları kaybetmeyip kazansam şu an global 2'ydim. 2 ile 3 yan yana zaten. Ama olmaz. Ölmeyeceksin değil mi? Gel geri. Üstü itmedik. Bak hiçbir anlamı olmadı. Saber'in canı yok. Ya öf. Of, al işte ya. Bunlar ne oğlum tam olarak ya? Bunları ne amaçlayarak yapıyorsunuz ya? Neredesiniz diyor. Lord geldi mi oğlum? Ne neredesiniz? Salak mısınız siz ya? Allah Allah. Neredesiniz diyor bir de utanmadan ya. Biz de ölelim burada, oyun bitsin. Hadi bakayım. Bir de neredesiniz diyor ya. Arkamda sandım diyor. Bakmıyor ki haritaya. Arkamda sandım. Ha yokmuşsunuz pardon. Bir tanesi de geçen de gelmiş maç kaybettirdi. Onun yüzünden yine aynı tanıyan biri. Özür dilerim kanka. Ne özür diliyorsun? Ne oldu? Neyin özürünü diliyorsun? MR'ımı ver. Yine gerildim ya. Bitecek oyunu uzatıyorlar şöyle. Ondan sonra 25 dakika oynayıp hop kaybediyoruz. Lolita yat. Ultin Lolita yat. Sonra neredesiniz kanka? Arkandayız kanka. Geliyoruz kanka, bekle. Şu kanala gergin gergin video atmayayım diye açtım. Global kasalım, tatlı tatlı eğleneyim dedim. Hale bak. TR hiç stresi değil. Ne stresi hocam? Aa, neresi stresli Allah aşkına ya? Ver lan, Asım pençesi alacağım. Almıyorum, savunmam olma. Zaten kaybedersek kaybediyoruz. Boş ver ya. Beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Kaçar kankam. <laughs> Neden beklemiyorsun? Neden beklemiyorsun? Ya sen Feni'yi nasıl keseceksin kanka? Allah Allah. Oğlum haritaya bakın lan biraz. Herkes bir görmedim, görmedim, görmedim. Bunu boşuna mı koymuşlar buraya? Gözünü... Sonra niye kaybediyoruz? Niye kazanalım oğlum? Free Lord hadi bakayım. Ben kesemem onu.
Kuleye vurmuştum. Ona neden döndün ki? Vur bir tane daha güzel. Görmedim kanka. O görmesin, bu görmesin. Harita ne boka yarıyor bu oyunda? Saçmalıklar. Neyse arkadaşlar, bugün de böyle bir video alsın. Kusuruma bakmayın. Cidden çok tiltim. Fazla tiltim bu TR insanı beni delirtti. Bak MR'a bak şimdi. 8199. Bu 8250 idi bugün. Neyse, görüşmek üzere.